Herkese merhaba. Beni zaten xhanger'dan tanıyorsunuz. Bugün Mete'nin ana kanalında bulunan İnsanlar Neden Hile Kullanıyor adlı videonun devamını çekiyoruz. Kısaca insanlar neden hile kullanıyor ama hvh serverlarında. Konu basit. Hvh serverlarına gir, insanlara neden hile kullanıyorsun diye sor. Maalesef Türk serverlarında aldığımız kayıtlarda YouTube kurallarını ihlal eden hakaretler kullanıldığı için Türk serverlarını es geçeceğiz. Video 3 parçadan oluşacak. Alman, Rus sunucularındaki genel tepkileri alma,
Bir dakika, Rus derken?
bunlara ve Türk serverlarına benim yorumum, Elçi, bir dakika Elçiyi tanıtmam gerek, siktir. Elçi sunucumuzda bulunan ve sevdiğimiz bir dostumuz. Kısacası Elçi yani çok da tanıtmamız gereken bir insan değil, bu kadar.
Interesting, bro.
Oh, so it's interesting.
Interesting. It's for fun.
That's why you are using a cheat, right?
What?
It's interesting, yo. So that's why you are using cheat, right?
Yes, bro, yes.
Can you translate it for me?
Я знаю такие софты, которые Just for fun. He says just for fun.
Just for fun. Are you using cheat? Cheating is fun, so you're using it for fun, right?
Using sheets because my sister told me to use sheets.
Huh? Can you say it again?
My sister told me to use sheets, my friend.
Okay. Okay. So your friend said use cheat, right?
Yes.
Girdiğim sunucularda aldığım tepki genelde aileme küfür edilmesi oldu. Niye hile kullandığımdan sana ne oldu? Yani kısacası genel olarak toksik tepkiler aldım. Aynı şeyi Rus sunucuları için yaptığımızda ise Ruslar birazcık küfür etmiş olabilir. Ben çok Rusça bilmediğim için net bir şey söyleyemiyorum. Rus kardeşlere bunu sorduğumda da Rus arkadaşlarım bana cevabı eğlence için, ilgi çekici buldukları için şeklinde oldu. Alman sunucularına girdiğimde de Alman sunucularında da yine aynı şekilde eğlence için dedi biri. Biri canı sıkıldığı için kullandığını söyledi. Normalde diğer arkadaş da bir arkadaşım beni hile kullanmaya başlattı dedi. Genel olarak aldığımız yanıtlar hani şey sunucularında, yabancı hvh sunucularında daha pozitifken, yani daha yani burada bir kitle analizi yapmak için bu videoyu hazırladık zaten. Daha pozitif bir kitle analizi yapabilirken bunu aynı şekilde Türkler için yapamayacağız. Yani Türkiye'de hile kullanan kitlenin gerçekten nasıl olduğunu birazcık anlatmaya çalıştık aslında. Daha doğrusu hileden de ziyade hvh kullanan kitlenin nasıl olduğundan bahsetmeye çalıştım. Bu video güzel bir içerik oldu aslında insanlara görmek için. Elçi senin de yorumunu alacağım. Hani buradaki kitle analizini, burada kitle analizi olarak yaptığımızda Türkler çok daha toksik çıktı, fark etmişsindir.
Benim
Ruslar da Ruslara göre bile çok daha toksik çıktık ve
Evet.
Yani normal.
Diğer ülkelere de kıyasladığımızda aşırı sert tepkiler alırken şeyde böyle bir sert tepki almadık. Yurt dışında bu kadar sert tepki almadık. İnsanlar çok daha sakin tepki verdi buna. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani şimdi şöyle söyleyebilirim. Bu konu hakkındaki genel düşüncem medeniyet. Yani bizim halkımızın genel olarak medeniyetle bir sıkıntısı olduğu için en azından hile kullananlarda kendilerini birazcık üstün görme gibi bir de durum olabilir. Hani farklı olduklarını sandığı için havalı sanıyorlar. Mesela hile kullanmayı havalı bir şey sandıkları için olabilir. Bir sürü konu var aslında buraya değinebileceğimiz bu konularda. Ama kısa özeti hani Ruslarda bile medeniyet olduğunu öğrenmiş olduk az önce. Hani genel olarak basit bir soruda bile, bir kitle analizi yapılmak için sorulmuş bir soruda bile böyle toksikleştirebiliyorsa ki yedi düveline küfürler yedi.
Yani bu kısımların bir kısmını koyacağım. Ben de küfrettim bu arada. Pişman değilim yaptığım için.
Yani aynı işte.
Bu arada Elçi hakkında bir bilgi vereceğim. Elçi sözünü bölüyorum. Elçi bizim bir müşterimiz. Cyrex nickiyle bizim müşterimiz. Kendisiyle Discord'da denk geldik şu anda ve bu videoyu hazırlarken yani arka planda bu yorumlarıyla bana çok yardımcı oldu.
Evet. Hı hı.
Şimdi sen devam edebilirsin. Seni tanıttım sadece.
Yoktur hocam. Ya genel olarak aynı mevzu. Hani diyecek fazla bir şeyim yok. Genel olarak medeniyet. Bu işin sonu medeniyete bağlanıyor. Bizim halkımızın genel olarak bir medeniyet sorunu var. Her anlamda var bu arada. Sadece keşke sadece CS'de ve hilede olsa. Ama hile kullananların büyük çoğunluğunu nasıl bir tipte olduğunu öğrendim.
Yani katılıyorum bu yorumuna.
Seninle beraber.
Yani hile kullananlardan da ziyade burada aslında hvh oynayan, yani hile vs hile oynayan insanlarla alakalı bir sorun var. Çünkü
Ya genel olarak şöyle söyleyebilirim. Dün benim karşıma da geldi hileler. Hani aynı yedi düvenine küfür yiyorsun. O rekabetçi de geldi bir de.
hani demeye çalıştığımız şey, burada farkındaysanız bu insanlar hep toksiklik yapıyor. Hani HV sunucusunda bile toksiklik yapıyorlar. Hile kullandıkları bariz olmasına rağmen. Yani söyleyebileceğimiz şey, hani biz VAC koruması sunuyoruz ve legit hilelerin büyük bir çoğunluğu VAC korumasından öteye gitmiyor.
Bir de bunu siz oyun içinde düşünün.
Gitmemeli de zaten. Legit hilelerin yani rage sunmasını beklemeyin. Rage kullananları gördünüz. Aynı şekilde hani hesaplarının da banlanacağını düşünüyoruz zaten bu gidişle. Sürekli hesap değiştirir zaten HVH'çiler. Bunu söyleyebiliriz değil mi?
Evet, bu konuda ben de katılıyorum. Ya hvh kullanıyorsa bir kişi eğer bunu hani sunucusu dışında kullanıyorsa ban yer. Hatta kendi sunucusunda bile yiyebilir. Oynadığı sunucuda bile.
Yani koruması sunucuysa yemez de korumalı sunucuysa yeme ihtimali var. Ki koruması da korumalı H5'te yok amına koyayım ya.
Ya şöyle, hayır hayır. Şöyle söyleyeyim. Yiyor. Neden yiyor? Valve bazen atabiliyor. O kayıtları tutabiliyor. Eğer izlemeye düşerse. Oradaki maç kayıtları, yani topluluk sunucusundaki maç kayıtları bile Valve tarafından tutuluyor. Bunu ben söyleyebilirim bu konuda.
Valve desteğe yazdığımda bu cevabı aldıydım ben.
Ya bununla alakalı şunu söylemem gerek size. Hani hile kullanıcıları için yapıyorum bu uyarıyı. Hile kullanmayan insanlara lafım yok zaten. Hani biz şu anda burada kötü örneğiz aslında. Ama hile kullanmak keyifli bir şey, emin olun yani. Skin changer'ım var hani. <laughs> Şunu bedavaya elde edebiliyorum, anlatabiliyor muyum? Hatta envanterden şunu da şey yapayım.
Yani M9 Bayonet Doppler.
Hani ben şunu ortalama aylık 200 liraya alabiliyorum. Yok, aylık 250-300 liraya alabiliyorum şunu yani. Bir ay boyunca kullanıyorum hem de.
Ya ben ya da
Burada yatırım aracı olarak skinleri kullanmayan ve görüntüsü için alan insanlar için çok iyi bir alternatif hileler aslında. Çünkü skin changer gibi özellikleri var.
mesela benim alma amacım da oydu. Volek falan değildi. Skinler.
Yani burada
Ya bir skin olmuş 300 dolar. Yani nasıl alacağız?
ya bu tarz şeyler yatırım aracı olarak da kullanılıyor ve yatırım aracı olarak kullanmadan sadece görüntüleri için skin aldığında da bu tarz yazılımlara gidilebilir. Biz %100 VAC ban koruması sunuyoruz. Herhangi bir şekilde VAC Live'a ya da Overwatch'a bir ban sunmuyoruz. Bu yüzden de size burada legit oynamanızı tavsiye ediyoruz. Yani şu anda benim ekranda oynadığım gibi oynamamanız gerekiyor. Bu hesap çünkü hvh için açtığım bir hesaptı ve hani kendi hesabımda değilim, fark etmişsinizdir. Belli ederek oynuyorum şu anda.
Evet.
Burada size tavsiyemiz, rakibinizde hile bile olsa ya da sinirlerinizi hakim bile olamasanız hilenizi belli etmeyin. Yoksa hesabınız ban yer ve zarara uğrarsınız. Sonrasında da şeylerin hani satın aldığınız yazılımın desteğine gidip ben ban yedim, hani ban garantisi sunuyordunuz şeklinde üzülmemeniz.
Aynen.
Çünkü burada yazılımın yapabileceği bir şey yok. Çünkü VAC Live'ı ve Overwatch'u %100 engelleyebilecek bir yazılım yapmak imkansız. Çünkü şöyle bir durum var. Valve sunucularını kapatman falan gerekiyor onun için. Bu da zaten hem suç, şu anda hile kullanmak suç değil. Hile yapmak da suç değil aynı şekilde. Çünkü Valve CSGO'nun source kodlarını açık kaynak olarak yaptığı için üzerine yazılım yapılabiliyor. Böyle bir açıktan dolayı da insanlar hile kodlayabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok ama mesela hile kodlamayı Riot için yaptığında bu yasal olmuyor. Size tavsiyem, burada biraz fazla boş yaptım. Hilenizi belli etmeyin arkadaşlar. Yani benim gibi yapmayın şu anda.
Son bir mikrofon isteyebilir miyim?
Tabii konuş.
Hile kullanıyorsanız hocam her zaman dediğimiz gibi legit oynayın, belli etmeyin. Belli etmek istiyorsanız da yan bir hesap alın. Böyle hiçbir şey olmayan, kaybınız ve zararınız olmayacak bir hesapta oynayın. Rage oynamak istiyorsanız.